Evet, harikasınız. Bütün telefonun ışıklarını göreyim. Bayraklarla beraber. Harikasın Milas. İşte Milas aşığı. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras. Milas'ın mimarı Fevzi Topuz.
CHP'nin genç kadroları
Evet. Bütün eller hava.
Sadece şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sözde değil, özde belediyecilik yapar. Bu zamana kadar emeği geçen 15 yıl boyunca Muhammed Başkanım ve ekibine, Büyükşehir'de Osman Başkanım ve ekibine teşekkürlerimi sunuyorum ve sizlerden kocaman bir alkış istiyorum onlara. İktidara buradan sesleniyorum. 22 yıldan beri bu ülkeyi yönetip koskoca devlet bütçesiyle Milas'a ve Muğla'ya ne verdiler? Önce gelsinler Milas halkına bunun hesabını versinler. Milas halkına bunun hesabını verdikten sonra belediyeciliği konuşalım. İşimiz gücümüz Muğla, işimiz gücümüz Milas diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanlarım, yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, çok değerli Milas hemşerilerimiz, hepinize iyi akşamlar, hoş geldiniz efendim. Belediyecilikte tecrübe çok önemlidir. Çok önemli bir hazinedir. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ahmet Aras Başkanımız Bodrum'da, Bodrum gibi zor bir ilçede bu görevi yaparak yeterince tecrübe kazandı ve şimdi Muğla Büyükşehir'de tüm Muğla halkına hizmet etmek için yola çıktı. Fevzi Başkanımızı anlatmama gerek yok. Daha önceki dönemlerde müthiş bir belediyecilik deneyim var. Bizim onu anlatacak bir şeyimiz yok. Onun bize anlatması lazım. Tecrübeyi altını çizerek ve önemseyerek sizlere burada özellikle belirtmek istiyorum. Ben onlara kefilim. Onlar bizden daha iyi hizmetlerle sizleri buluşturacaklar. Ben laflarımı daha fazla uzatmadan bu akşam bu güzel ortamın hazırlanmasında emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Kıymetli Milaslılar, Milas'ın seçim dönemlerinde her zaman ayrı bir atmosferi vardır. Ama bu dönem o atmosfer her zamankinden bir başka kokuyor. Bu dönem Fevzi Topuz Başkanımız, efsane başkan geri döndü. Şimdi bizim başkanımız Fevzi Topuz'un bir özelliği var. Nedir bu özellik? Girdiği her seçimi kazanmak. Fevzi Başkan kazanma konusunda uzman. Bir de şimdi Fevzi Başkan'ın bir rakibi var. Onun da bir özelliği var. Girdiği her seçimi kaybetmek.
Şimdi futbolda bir tabir var. İki sarı bir kırmızı kart eder. Doğru değil mi? Fevzi Başkanım 3 kere mi kaybetti? 3 kere. Şimdi birincide Milas halkı sarı kartı gösterdi. İkincide bir sarı kart daha verdi. Üçüncüde ikinci sarıdan kırmızıyı verdi. Şimdi dördüncüsünde Milas siyasetinden ihraç edecek komple. Komple gönderecek. Sevgili dostlarım, sizlere 31 Mart'tan önce bir müjde vermek isterim. Şundan hiçbir kuşkunuz olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi, Altı Oklu şanlı amblem, Atatürk'ün partisi, Muğla'da bugünün şartlarında en az 11 belediye artı Büyükşehir Belediyesi'ni hep beraber kazanıyor.
Bizler Milas'ta mahalle mahalle, dağ dağ, ova ova gezerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokrat belediyecilik anlayışını anlattık. Zaten yapıyordunuz diyorlar ama biz 2024'ten sonra 2029'a kadar yapacağımız projeleri anlatmaya çalıştık. Yaptıklarımız ortada. Milas'ta 30 yıldan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetim iktidarı var. 3 dönem şahsım olarak yaptım. 3 dönem Muhammed Başkanımız yaptı. Bizler yaptığımız dönemden sonra görevi bıraktığımız gün yine siz değerli hemşehrilerimin arasındaydık. Yarın Muhammed Başkan da sokağa çıkacak. Bizlerin alnı açık, başımız dik. Siz değerli hemşehrilerimize yaptığımız bütün işlerin hesabını verebildik. Değerli başkanım, Milas'taki o birkaç ilçemizde, biraz sonra siz bahsedeceksiniz o konuda, birçok mahallemizde bazı altyapı testleri yapılmasını istediler. Biz söz verdik, Ahmet Başkanımız bugün o imza atacak altına. 72 saat sonra seçim bitecek. Bundan sonra hizmet yarışına başlayacağız. Şimdi diyorlar ki Fevzi Başkan yoruldun mu? Daha başlamadı ki yorulalım. Daha başlamadı ki yorulalım. Esas bizim çalışmamız 1 Nisan'dan sonra olacaklar. Yorulacak kişi belediye başkanı adayı olmasın. Biz yorulmadan, usanmadan sizlerin talepleri doğrultusunda 2300 kilometre karelik alan içerisinde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bunu yalnız yapmayacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımızla yapacağız. Onun yapacağı işler var, bizim yapacağımız işler var. Önemli olan halkı mutlu edebilmek, onların sorunları çözebilmek. Çözme kararlılığında olduğumuz, çözme yeteneğinde olduğumuz, yıllarca belediyelik deneyimi olan Hem Ahmet arkadaşım hem de Muhammed arkadaşım diğer arkadaşlarla beraber Milas'a hizmet etmek için yarışacağız. Onun için yorulmak diye bir olay yok. Sizler destek verdiğiniz müddetçe, sizler bize moral verdiğiniz müddetçe biz değil 8 saat 24 saat çalışmaya hazırız. Göreve hazırız değerli arkadaşlarım.
Fethiye, Dalaman, Köyceğiz, Ortaca her gün en az 10-15 toplantı yapıyoruz. Mahallelerde, köylerde, merkezlerde. Bugün de artık hem Ortaca'daki genel başkanımızın katıldığı miting hem de Marmaris'teki mitingle beraber final oldu. Ses mes kalmadı. Lütfen hakkınızı helal edin. Kendimizi bu sesimizle ifade etmeye çalışacağız. Belediyeler gidiyorlar kendilerine Fizan'da kardeş kent arıyorlar. Biz dedik zaten ezelden ebede kardeşiz. Her şeyimiz bir, tarihimiz bir, kültürümüz bir. Havaalanını bile ortak kullanıyoruz. Milas Bodrum mu olsun, Bodrum Milas mı olsun, değil mi? Onu da dedik birleştirelim, bu tartışmaları bitirelim. Ve sağ olsun hem onun belediye meclisinden hem de benim belediye meclisinden kararı geçirdik. Bodrum'la Milas'ı binlerce yıl sonra tekrar kardeş yaptık. Kendisine teşekkür ediyorum. İstanbul'un nüfusu 16 milyon, bizim nüfusumuz 1 milyon. Ama yazın bize gelen en az 5 ila 10 milyon arası yerli yabancı turist var. Biz 1 milyonluk para kazanıyoruz. Düşünün 10 milyonluk harcıyoruz. Bu haksızlığı bize yapan kim? Tabii ki mevcut hükümet. Maalesef bize hak ettiğimizi vermiyor. Yani biz burada yaşayan 1 milyon kişi için aldığımız ödenekle 10 milyon kişilik yatırım yapmaya çalışıyoruz. Arkadaş, hep söylüyorum. Bu önümüzdeki dönemde bir lobi kuracağım. Güçlü bir Muğla lobisi. Ve o lobide hem iktidar partisinin milletvekilleri, siyasi aktörleri, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, iş dünyası, herkes olacak. Ve Muğla halkı hep beraber ne yapacağız? Hakkımızı söke söke alacağız. Kol kola, kucak kucağa Milas'ımızın, Muğla'mızın haklarını savunmak için gidip Ankara'nın kapısına dayanacağız.
Şu anda mevcut rakip adayımız var bizim, biliyorsunuz. Ha bu arada bugün açıklama yapmış. Ben tekim, siz hepiniz bir aradasınız diye. Ya eğer seni partin yalnız bıraktıysa, bak eskiden Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyken hiç yalnızlık hissettiğini açıklamadın. Demek ki AK Parti seni yalnız bıraktı. Yanlış yere gittin demek ki. Devlet yatırım yapacaksa denizimizi, doğamızı korumak için yapması lazım. Ama görüyorsunuz, rant oldu mu, para oldu mu hemen ön sıraya geçiyorlar. Sıraya giriyorlar. Ama vatandaşın menfaatine bir şey oldu mu hiç ortada görünmüyorlar. Hani 5 senedir neredesiniz? Neyse, İyasos'a kıyı kışlacığa arıtma tesisi yapmamız lazım. Yapacağız. Yapacağız. Arkadaş, garibanı gariban yapan bu sisteme öncelikle bir kere dersini vermemiz lazım. Garibanın sırtından, garibanın sırtından geçinen, zenginden vergi almayan, fakirden vergi alıp zenginleri semirten bu düzeni bitirmemiz lazım. Hiç kimsenin kapısına koli ya da pirinç, şeker, un, ayçiçek yağı götürüp de böyle durup fotoğraf çektirip sırıtan insanları artık görmek istemiyoruz. Vatandaşımızın fakirliğini, yoksulluğunu istismar eden kimseyi buraya sokmayacağız. Bu topraklara sokmayacağız. Onlara geçit vermeyeceğiz. Ne Muğla'yı veririz onlara, ne Milas'ı. Onların yoksulluk üzerinden siyaset yaptıklarını, garibanlar üzerinden politika yaptıklarını, istismar ettiklerini biliyorsunuz. Geniş halk kitleleri yoksullaştıkça özgürleşemiyor. Demokrasi, özgürlük bunların dilinde yok. Bunlar o trenden daha ilk durakta indiler zaten. O yüzden biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ve Atatürk ilke ve inkılaplarıyla yoğrulmuş nesiller, biz mütevazi insanlarız. Ağzımızdan çıkan neyse fikrimizdeki de odur.
Biz hizmet etmeye kararlı olduğumuz bir süreçte kimseden korkmayız. Bizim arkamızda Milas halkı var, Muğla halkı var.
Hep birlikte bu desteği hiçbir zaman sizlere mahcup etmeyeceğiz. Hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. Boynunuzu da bükmeyeceğiz. Alnımız açık bir şekilde başladığımız gibi aynı şekilde bitirmesini de biliriz.
Çok değerli abim Suavi sahneye geliyor. Kocaman büyük bir alkış istiyorum. Çok değerli abime bir alkış istiyorum.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Fevzi Bey ayağının tozuyla beni siz sevgili dostlarla bir kez daha buluşturdu. Ben buradan öncelikle geriye dönük olarak dostluğumuza giderek Fevzi arkadaşımızın sanata, sanatçıya ve gerçekten bu kente vermiş olduğu özen ve değer için, göstermiş olduğu ev sahipliği için ben ve müzisyen arkadaşlarım sizleri saygıyla, dostlukla ve içtenlikle selamlamak istiyoruz sizin şahsınızda. Sağ olun. Fevzi Başkan'a bir, dosta Muğla'ya armağan olsun Ahmet Başkan diyerek iki ve önde oturan şahsiyetlerin tamamına, ismen onları tanımıyor olsam dahi yürek yüreğe bir düşünce akrabalığı üzerinden tanıdığımı varsayıyorum. Hepinize içtenlikle yol açıklığı diliyorum ve sizleri şimdiden tebrik ediyorum. Dilerim 1 Nisan'a şaka değil gerçek bir sabaha uyanacağız hep beraber. Sandığa gittiğiniz zaman çocuklarınızın yarın milli eğitim üzerinden çocukların kafasına nelerin yerleştirildiğini, kitapların içerisinde küçük makaleler halinde o minnacık çocuklara ne tür bir format atıldığını anlamıyorsak anneler babalar olarak bırakın partileri bir kenara, biz memleketimizi sevmiyoruz demektir en basit tanımıyla. Sizden özellikle bir dostunuz olarak, arkadaşınız olarak ricamdır. Karanlık bir memlekette yaşamak yerine aydınlık bir memlekette ama onurumuzla daha aç koşullarda yaşayabiliriz. Tokluk insan izzeti nefsini yerle bir edecekse, bizi tırnak içinde söylüyor, sizleri tenzih ediyorum, yalak insanlar durumuna indirgeyecekse, insan haysiyeti böyle bir şeye denk düşmeyeceği için ben kendi adıma bunu asla kabul etmiyor ve reddediyorum. Onun için hepinizin şerefli insanlar olarak Şahsiyetli insanlar olarak, erdemli insanlar olarak yapmanız gereken şey ayman açık ortada durmaktadır. Lütfen demokrasiye ses verin. Demokrasiye sahip çıkın. Çevrenizdeki herkesle bu iki gün bir kez daha sil baştan yeniden konuşun. Varsın sizi itelesinler, boş ver be kardeşim desinler. Bıkmayın, anlatın. Öfkenizi kontrol ederek bir bilince dönüştürün. Şu çocukların, benim şimdi resmimi çeken bu çocukların 12 yaşında gelin olmasının önüne geçin. Yobazlara peşkeş çekilmesinin önüne geçin. Bu anlamda memleketinize sahip çıkın. Çocuklar özgür büyüsünler. Parklarda sadece çiçekleri koparmayın, çimlere basmayın yazılarını dikkate almayın. Çocukların koparıldığı, çocukların üzerine basıldığı, fillerin çimleri ezercesine sistemin çocukları ezdiği bir yerde bu çocukların kurtuluşu özgürlüklerden ve demokrasiden geçmektedir. Bir parça yüreğiniz ve vicdanınız varsa hepinizin önünde saygıyla eğilerek istirham ediyorum. Bu memleket bizim demiş ya Nazım Hikmet Usta, bu memlekete sahip çıkmanın en somut örneği 2 gün sonra yaşanacak. Üstelik şu tür lafları duyuyorum ve bu ülkenin pasaportunu taşıyan, kimliğini taşıyan bir birey olarak kendi adıma utanıyorum. Bize oy vermezseniz hizmet beklemeyin cümlesini duymaktan bıktım, usandım. Siz kimin parasını kime vermiyorsunuz? Cam kırığı gibi doldun içime. Eski bir madende göçük gibiyim. Toprağın altında.